Herkese selam değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi altı A Y T veya T Y T'de karşınıza çıkabilecek güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Benim tavsiyem videoyu izlemeden önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonrasında videoyu izleyin. Bu sizin için çok daha faydalı olur. Bir de arkadaşlar videoya başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Videoyu beğenirseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan sorumuza başlayalım. Bize burada arkadaşlar bir adet kare vermiş ve karenin yanlarında iki tane üçgen var. Bize kırmızı taralı bölgenin alanı yani karenin alanı soruluyor. Hemen başlayalım sorumuza arkadaşlar. Buranın doksan olduğunu biliyoruz. Şuraya teta desek. Şurası ne olacak? doksan eksi teta. Sonrasında burası da teta olacak. Çünkü şurası doksan derece. Sonrasında burası yine doksan. Burası ise doksan eksi teta olur. Şurası da gerek yok ama doksan diyelim. Tamamdır. Burada şunu fark etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu iki üçgen birbirine eş üçgenlerdir. Çünkü açıları aynıdır ve doksan derecenin baktığı kenar ikisinde de karenin bir kenarıdır. Şöyle yapalım. Karenin bir kenarını x diyelim. Buraya x diyorsak şurayı da x demeliyiz arkadaşlar. doksanın baktığı x, doksanın baktığı x. O halde bu iki üçgen birbirine eş üçgenlerdir arkadaşlar. O halde doksan eksi teta'nın baktığı kenar burada sekiz ise burada da sekiz olmalı. Yani şurası sekiz. Şunları silelim. Teta'nın baktığı arkadaşlar burada beş ise burada da beş olmalı. Yazalım beş. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tüm kenarları bulduk. Tek yapmamız gereken burada arkadaşlar sekizin karesi artı beşin karesi eşittir x'in karesi deyip cevaba ulaşmak. sekizin karesi artı beşin karesi eşittir x'in karesi. altmış dört artı yirmi beş eşittir x'in karesi. altmış dört artı yirmi beş nedir? seksen dokuzdur. seksen dokuz eşittir x kare ise her iki tarafın karekökünü alırız. X buradan arkadaşlar kök seksen dokuz gelir. Yazalım. X eşittir kök seksen dokuz. Bize neyi soruyordu? Kırmızı taralı bölgenin alanı yani karenin alanı. Karenin alanı nedir arkadaşlar? X çarpı x'tir. Yani kök seksen dokuz çarpı kök seksen dokuzdur. Onları da çarpınca cevabımız seksen dokuz gelir. Alanımız seksen dokuzmuş yani. Bence gayet güzel bir sorudu arkadaşlar. Bunun gibi daha fazla üniversite sınavına yönelik soru çözüm videoları izlemek isterseniz kanalıma bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.